Merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Hepinize sevgi ve selamlar göndererek bugünkü videomuza başlıyoruz. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar sizden bir ricam olacak. Kanalımızın daha geniş kitleye ulaşması için lütfen kanalımıza abone olmanızı, yorum yapmanızı, beğenmenizi ve paylaşmanızı sizlerden rica ediyorum. Bugün benim de daha önce görmediğim köyümüzü bir uçtan bir uca arabayla dolaşmaya karar verdik. Daha önceki videolarda da söylediğim gibi köyümüz orman içi köyü olduğu için evler oldukça dağınık şekilde yapılanmış. Köyün merkezine en uzak nokta bu bölgeden itibaren başlıyor ve devam ediyor. Köylüler geçimini tarımcılık ve hayvancılıktan kazanıyor arkadaşlar. Bu köyde en çok zeytin, badem, antep fıstığı, nar, keçi boynuzu ve incir yetişiyor. Köyün bu kısmında daha çok bizim gibi sonradan köye yerleşen kişiler bulunuyor. Bu gördüğünüz ev yeni yapılan binalardan birisi. Köyün bu kısmı sonradan yerleşime açıldığı için yolu henüz yapılmamış. Sizin de gördüğünüz gibi yol hala toprak. İlerleyen günlerde inşallah biz de bahçenin ön duvarını bu şekilde taş duvar yaptırmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Bu bölüme henüz ev yapılmamış. Sadece duvarı ve demir kapısı yapılmış. Sanırım ilerleyen dönemlerde evde yapılacak. Bu kısımdan itibaren eski köy evleri başlıyor. Şimdi yavaş yavaş bizim eve doğru yaklaşıyoruz. Ben de ilk kez köyün bu kısmına çıkıyorum. Daha önce hiç görmemiştim ve oldukça hoşuma gitti. Özellikle köyün bu noktasından manzara muazzam gözüküyor. Burası bizim bitişik olan komşunun evi.
Şimdi bu noktada ilginç bir konu var arkadaşlar. Bu gördüğünüz kuyuyu yirmi beş kadın birleşerek satın almışlar. Su kullanımında birbirlerine haksızlık olmasın diye. Kuyuyla birlikte bizim bahçeye bitişik küçücük bir alan köylü kadınlara ait. Bildiğiniz gibi burası da bizim tadilat yaptırdığımız köy evimiz arkadaşlar. Bahçenin bu kısmını az önce gördüğümüz taş duvardan yapmak istiyoruz. Kısmet olursa. Taşların bir bölümü hazır durumda. Asıl önemli olan malzeme değil, ustayı bulabilmek, ustanın zamanlamasını ayarlayabilmek. Bu gördüğünüz yeşil evde bizimle birlikte köye sonradan yerleşen bir arkadaşımıza ait. Bizimle birlikte yaklaşık dört aile Sivaslı oldu bu köyde. Köyün bu bölümünde daha doğrusu. Yakında burada da Sivas Cumhuriyeti'ni kuracağız sanırım arkadaşlar. Bizim gördüğümüz kadarıyla bu köyün geçim kaynaklarından birisi ise keçicilik. Keçicilikten sonra koyunculuk geliyor. Bizim gibi sonradan yerleşen kapı komşumuz ise tavuk çiftliği kurmak için çalışmalarına başladı. Birkaç köy evinden sonra köyümüzün bu bölümü bitiyor. Sonra orman başlıyor, tekrar köy evleri başlıyor. Bu bölüme ise köyün merkezi diyebiliriz. Bu bölümde yapılaşma daha yoğun. Manzara yine bu noktada çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Sizin de köyde olup bu manzarayı görmenizi çok isterdim. bin dokuz yüz seksen beş yılında dokuz yüz kişinin yaşadığı bu köyde şimdilerde dört yüz kişi yaşıyormuş. Nüfus yarıdan fazla azalmış arkadaşlar. Bunun da köyden şehirlere göçün etkisi çok fazla. Özellikle yakınında bulunan ilçelerde iş olanağı çok fazla. Bu yüzden köylüler köyünü bırakıp gidiyor. Daha çok yaşlılar bu köyde yaşıyor. Bu yıl Türkiye'nin tüm şehirlerinde olduğu gibi kış bu köyde de fazla etkisini göstermedi arkadaşlar. Yazın göremediğimiz yeşilliği biz bu kış mevsiminde sonuna kadar görme fırsatı bulduk ve bu duruma oldukça şaşırdık.
Bahar görünümü hoşumuza gitse de bir yanımız buruk kaldı arkadaşlar. Çünkü köylü istediği yağmura, yağışa erişemedi bu yıl. İnşallah en kısa zamanda tüm yurdumuz istenilen düzeyde yağışa kavuşur. Sürekli köy evi tamiratı yapmaktan fırsatımız olmadığı için köyün bu kısımlarını ben de ilk kez görüyorum. Açıkçası bu bölüm de benim çok hoşuma gitti. Arazi oldukça düzgün, yollar bakımlı. Bu yaz inşallah tamirat olmayacağı için köylülerle de tanışma fırsatını yakalayabiliriz. Köyümüze ait bolca videoları sizlerle paylaşabiliriz inşallah bu yıl. Her taraf gördüğünüz gibi yemyeşil arkadaşlar. Antalya'nın Serik ilçesinde erik ağaçları çiçek açmış. Rabbim sonumuzu hayırlı eylesin inşallah. Bir an önce beklenen yağışlar gelsin ve bu kuraklıktan kurtulsun ülkemiz inşallah. Köyümüzde sağlık ocağı ve okul yok arkadaşlar. Bunu daha önce soranlar olmuş idi. Yaklaşık yirmi dakika uzaklıkta bir belde var, belediyesi olan. Köylüler sağlık işlemlerini orada yaptırtıyorlar. Yine köyde okul olmadığı için taşımalı eğitim sistemi ile çocuklar sabah götürülüp öğleden sonra geri getiriliyorlar. Evet dostlar, köyümüzden görüntüler bu şekilde. Merak ettiğiniz bir konu varsa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu bitirmeden önce lütfen kanalımıza destek olmak için tamamen ücretsiz olarak abonelik işlemini yapabilirsiniz. İzleyicilerimizin yaklaşık yüzde sekseni abone olmayanlardan oluşuyor. Lütfen abone olup kanalımızın büyümesi için bize destek olun. Bugünkü videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle dostça kalın, hoşça kalın, sevgiyle kalın dostlar.